Yorgunsun, uzaklardan gelmişsin. Yitirmişsin neyin varsa birer birer. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Onlar da neredeyse gitti gider. Dost bildiğin insanların yüzleri aynalar gibi kapkara. Suyu mu çekilmiş bulutların, dönmüşsün kuruyan ırmaklara. Taşlara düşen saat gibi, ne artı ne eksi. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Hikaye hepsi. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Hikaye hepsi.